En düşük emekli maaşına yeni zam müjdesi. Son dakika haberi geldi, 10.000 TL maaş alanlar sevinçten havalara uçacak. 10.000 TL maaş alan emeklilere yeni zam müjdesi. SSK, BAĞ-KUR emeklilerine en düşük maaş 12 TL 286 kuruşa çıkıyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan yeni enflasyon verileri sonrasında emekliye ilave zam bir kez daha gündeme geldi. Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak artış şimdiden hesaplanmaya başlanırken aynı zamanda bayram ikramiyesi zammı ve seçim öncesi ek zam konusu da yoğun bir şekilde konuşuluyor. Son gelen bilgilere göre en düşük emekli maaşı için seçim öncesi yeni bir zam haberi daha var. Peki en düşük emekli maaşına zam gelecek mi? Seçim öncesi emekli maaşları artacak mı? Son dakika müjdesi az önce verildi. İşte emekliye ek zam son dakika gelişmeleri. Emekli Ocak 2024 zammı yankıları hala devam ediyor. SSK ve BAĞ-KUR emeklisine Ocak ayı itibarıyla %49,25 zam yapıldı. En düşük emekli maaşı ise 10.000 TL'ye yükseltildi. Ancak yaklaşan seçimler öncesi emekliye ilave zam iddiaları da gündeme gelmeye devam ediyor. Seçim öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emekliler için yeni bir sürprizi olduğu konuşuluyor. Peki emekli maaşlarına ilave zam yapılacak mı? En düşük emekli maaşı artacak mı? Diğer yandan Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan yeni enflasyon verileri ile birlikte Temmuz 2024 emekli zammı hesapları da başladı. İşte emekliye son dakika yeni zam müjdesinin detayları. Emekli maaşlarına yeni ilave zam yapılacak mı? 2024 Mart ayında yapılacak yerel seçimlere doğru geri sayım devam ederken emekli maaşlarına ilave zam iddiaları da gündemden düşmüyor. Özellikle SSK ve BAĞ-KUR emeklisi için yeni bir ek zam yapılacağı konuşuluyor. Memur emeklisine ise 3600 ek gösterge zammı ile 4500 TL'lik yeni bir artış olması gündemde. En düşük emekli maaşı alan vatandaşlar için de yeni iddialar var. En düşük emekli maaşı Ocak 2024 itibariyle 10.000 TL olarak belirlenmişti. Son gelen bilgilere göre ise en düşük emekli maaşına bir ekran daha yapılacak. En düşük emekli maaşının Şubat ayı sonunda 12.000 TL'ye yükseltileceği konuşuluyor. Emekli Temmuz zammı hesaplamaları başladı. Diğer yandan Türkiye İstatistik Kurumu tarafından 4 Şubat tarihi itibariyle Ocak ayı enflasyon verileri açıklandı. Açıklanan bu verilerin hemen ardından da emekli Temmuz zammı hesapları başladı. Ocak 2024 enflasyon verisi aylık bazda 6.70 oldu. Yani Temmuz ayında emekli maaşlarına eklenecek ilk oran %6,70 olacak. Bu oranın üzerinden hesaplamalarda başladı. Temmuz ayında yapılacak olan 6. 70'lik zam sonrası emekli maaşları şöyle değişecek.